Advantan nedir ve ne işe yarar? Advantan, metilprednizolon aseponat etkin maddesini içeren bir topikal kortikosteroid krem, merhem veya losyon formunda bulunan bir ilaçtır. Ciltteki inflamasyonu, iltihap ve alerjik reaksiyonları azaltarak çeşitli deri hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Kullanım alanları. Advantan, şu durumlarda doktor tavsiyesiyle kullanılabilir. Egzama, dermatit, Atopik dermatit, Seboreik dermatit, Kontakt dermatit, alerjiye bağlı deri tahrişi. Sedef hastalığı, psoriasis hafif ve orta şiddette plak tipi sedefte belirtileri hafifletir. Cilt alerjileri, ciltte kızarıklık, şişlik, kaşıntı ve yanma gibi alerjik reaksiyon belirtilerini azaltır. Güneş yanıkları veya hafif yanıklar, doktorun önerdiği durumlarda iltihabı ve rahatsızlığı azaltabilir. Advantan nasıl kullanılır? Uygulama, cilde ince bir tabaka halinde sürülür ve nazikçe yedirilir. Kullanım süresi, genellikle 2-4 hafta ile sınırlıdır. Frekans, günde bir kez uygulanması önerilir, doktor aksi bir şey söylemedikçe. Yan etkileri nelerdir? Yaygın yan etkiler. Hafif yanma hissi. Ciltte kuruluk. Uygulama bölgesinde kızarıklık. Uzun süreli kullanımda riskler. Ciltte incelme, atrofi. Damar genişlemeleri, telanjektazi. Renk değişiklikleri, hipo veya hiperpigmentasyon. Bağışıklık baskılanması nedeniyle enfeksiyon riski artışı. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyon, şiddetli kaşıntı, döküntü. Uzun süreli kullanımda sistemik yan etkiler, hormon dengesizlikleri gibi. Dikkat edilmesi gerekenler. Yüz, göz çevresi ve hassas bölgelerde dikkatli kullanılmalı. Açık yaralar üzerinde kullanılmamalıdır. Bebeklerde ve çocuklarda kullanımı doktor gözetiminde olmalıdır. Eğer daha fazla bilgi isterseniz, detaylı açıklamalar yapabilirim.